İbofesör, 8 aydır spor yapıyorum ama son 2 aydır gelişimim durdu. Bunun sebebi nedir?
İlk problem progresif overload. Bro, kaslarının gelişmeye devam etmesini istiyorsan onlara devam etmeleri için bir sebep vermen gerekiyor. Yani sen 6 ay boyunca sağlam antrenman yaptın ama bundan sonraki süreçte aynı antrenmanı, aynı ağırlığı, aynı tekrar sayısını yaparsan daha fazla gelişmeleri için kaslarına bir sebep vermiş olmazsın. Ağırlıklarını daha fazla arttırmaya, tekrar sayını arttırmaya, set arası dinlenmeni azaltmaya, yani kendini daha fazla yormaya, kendini daha fazla yıpratmaya devam etmen gerekiyor ki kaslarını daha fazla arttırabilesin. İkinci nokta ise beslenmen. Beslenme programını bozduysan, eskisi kadar protein almıyorsan, yeterli kalori almıyorsan bu da gelişimini kötü etkileyecektir. Üçüncü nokta ise uyku. Eskisi kadar iyi uyumuyorsan, uyku düzenini bozduysan, eskiden 8 saat uyuyup şu an 4 saat uyuyorsan bu da gelişimini kötü etkileyebilir. Sonuncu nokta ise hayat şartların. Eskiden daha rahat bir hayat tarzına sahipsen, şu an çok stresli bir hayat tarzına sahipsen bu da senin gelişimini kötü etkileyebilir. Hangisi senin problemin? Bul, çöz ve gelişime devam et.